Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği ve Ermenistan arasında Karabağ ilişkin düzenlenecek üçlü toplantının bölgedeki karmaşık sorunların çözümü için temel alınması gereken tarafsızlık yaklaşımını zedeleyeceğini ifade eden Dışişleri Bakanlığı, Azerbaycan'ı dışlayan bu inisiyatifin barışa hizmet etmeyeceğini belirtti. Dışişleri Bakanlığı'ndan Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği ve Ermenistan arasında bugün Belçika'nın başkenti Brüksel'de düzenlenecek üçlü toplantı hakkında yazılı açıklama yapıldı. Azerbaycan'ın ikinci Karabağ Savaşı sonrasında işgal altındaki topraklarını kurtarması ve Karabağ'da on dokuz yirmi Eylül iki bin yirmi üçte düzenlediği anti-terör operasyonuyla tüm ülke topraklarında egemenliğini yeniden tesis etmesi neticesinde bölgede kalıcı barış ve istikrar için tarihi bir fırsat ortaya çıktığı belirtildi. Bu tarihi fırsatın başarıya ulaşmasına çok yakın olunan böyle bir dönemde bölge dışı aktörler başta olmak üzere üçüncü tarafların sürece adil ve tarafsız yaklaşmaları ve sürece zarar vermekten itinayla kaçınmalarının daha da önem kazandığına dikkat çekilen açıklamada şu değerlendirmede bulunuldu. Bu çerçevede Ermenistan, A B ve Amerika Birleşik Devletleri arasında beş Nisan iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleştirilmesi planlanan üçlü toplantının bölgedeki karmaşık sorunların çözümü için temel alınması gereken tarafsızlık yaklaşımını zedeleyeceğini açıklıkla ifade etmemiz sorumluluk gereğidir. Azerbaycan'ı dışlayan bu inisiyatif barışa hizmet etmekten ziyade Güney Kafkasya'nın bir jeopolitik çekişme alanına dönüşmesine zemin hazırlayacaktır. Üçüncü ülkelere süreç bağlamında atacakları adımlarda bölgenin parametrelerini dikkate almaları ve taraflara eşit mesafede yaklaşmaları yönündeki çağrı bir kez daha yinelenirken Güney Kafkasya'nın bölgede tesis edilecek kalıcı barış ve istikrar temelinde yükselerek hak ettiği bölgesel refaha kavuşacağına inancın tam olduğu bildirildi. Türkiye'nin bu konuda üzerine düşeni yapmaya her zaman olduğu vurgulanan açıklamada, bundan sonra da Azerbaycan ile Ermenistan arasında kalıcı barış için tarihi fırsatın değerlendirilmesini teşvik etmeyi sürdüreceği kaydedildi.